Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Evet, güveçte tavuk sarma yapıyoruz. Malzeme listemiz 1 kilogram tavuk göğsü, 4 adet patlıcan, 4 adet karışık biber, 4 adet domates, 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı süt, 100 gram kaşar peyniri, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız bu güzel yemek için.
Yemek için.
Şöyle çayımız da var usta. Ben hemen yemek yapmaya geçmeden önce ben birer bardak çay dolduracağım.
Tamam, altını açalım.
Ve çayımın içerisine de karanfil atacağım.
Şöyle.
Daha doğrusu tarçın atacağım.
Tarçın da atabilirsin, karanfil de atabilirsin.
Evet. Biraz
Çünkü karanfil de boğazı rahatlatıyor.
öyle değil mi? Doğru söylüyorsun.
Tabii onu da atabilirsiniz. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Ayşegül Hanım yavaş yavaş çayı hazırlarken ben de şöyle robotumuzu yakıyorum. Şimdi normalde ben aslında bu yemeğimi tencerede yapmam gerekiyordu ama robotumuz bize çok kolaylık sağladığı için bize ne yapacağız? Şöyle robotumuzda yemeğimizi hazırlayacağız. Sevgili izleyicilerimiz, robotumuzun zaten bu yüzeyinde bütün ızgara çeşitlerimiz, canımız ne isterse her şeyi hazırlıyoruz. Dumansız, kokusuz, izsiz, sağlıklı bir şekilde. Bütün ne istersek evde, ev ortamında, ofis ortamında olsun, iş ortamında, markette olsun, nerede olursa olsun kesinlikle zerre kadar duman çıkmayacak. Sizi ve müşterinizi kesinlikle rahatsız etmeyecek bir ortamda her şeyi hazırlayabiliyorsunuz. Ve şöyle çeviriyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, canınız farklı bir şey mi yapmak istiyorsunuz? Ne örneğin saç kavurma mı, ondan sonra mantarlı esote mi, pilav mı, çorba mı, ne isterseniz her şeyi hazırlayabiliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Sadece şöyle tepsisi, geniş bir tepsisi var, geniş bir haznesi var ve çevirdiğiniz zaman şöyle robotunuzun üstüne koyuyorsunuz ve şöyle altını açalım, yavaş yavaş ısınsın. Bugünkü yemeğimizi tekrar ne yapacağız? Robotumuza hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, pratik bir şekilde hazırlayacağız. Hem de çok çabuk bir şekilde pişirim sağlıyor sevgili izleyicilerimiz. O yavaş yavaş ısınırken biz de ne yaptık? Tavamızı ocağımıza koyduk, altını açtık. O şimdi yavaş yavaş ısınsın. Şimdi ısınırken bize şöyle tavuğumuzu biraz fazla aldık sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir bıçağımızı hemen Yavaş yavaş şöyle parçalara ayıralım. Şöyle tavuğumuzu doğrarken sevgili izleyicilerimiz biraz büyük doğramamız lazım. Şöyle.
Evet, güveçte tavuk sarma yapacağız. Usta sen diyorsun ki ben zaten yemeklerim lezzetli ama yemeklerime lezzet katan da yine robotumuz, öyle değil mi?
Evet. Robotumuzdu. Evet.
Lezzete lezzet katıyor, lezzetini iki kat arttırıyor.
Lezzete lezzet katıyor. Ve biliyorsun Ayşegül Hanım kesinlikle yormuyor insanı. Hem de hızlı bir şekilde beklemiyorsun. Hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde bütün yemeklerimizi yapıyoruz. O da bize ayrı bir kolaylık sağladığı için sürekli yemeklerimizi biz ne yapıyoruz? Robotumuzu tercih ediyoruz ve robotumuzla yemeklerimizi yapıyoruz.
Evet, harika.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi tavuklarımızı büyük büyük haşlamalık diye tabir ettiğimiz şeklinde de doğrayabilirsiniz.
Evet, şimdi sarma nasıl saracağız bunları? İri iri ben şey tahmin ettim.
Evet.
Dedim ki acaba böyle ince fileto şeklinde mi doğrayacaksınız?
Yok Ayşegül Hanım, bu biraz farklı bir yemeğimiz olacak.
Ama demek ki farklı olacak. Evet, bakalım nasıl olacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki.
Evet. Şöyle diğer tavuğumuzu da biz biraz fazla getirdik. Biliyorsunuz sevgili izleyicilerim, biz burada biraz kalabalık bir aile olduğumuz için biz biraz fazla tutuyoruz. Siz artık aileniz kaç kişiyse ona göre de hesaplayıp yapabilirsiniz. Şöyle hemen gördüğünüz gibi tavuğumuzu ayarlıyoruz. Şöyle tavuğumuzu güzelce bir şekilde kabımıza ayarladıktan sonra soğanlarımızı da hemen alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle ben soğanları biraz büyük kuşbaşı şeklinde doğramak istiyorum. Ve hemen şöyle geniş bir kabımızın içine aldık. Bir tane soğanımız yeterli olacak zaten. Şöyle gördüğünüz gibi ve ben şöyle 3-4 diş sarımsağımızı da alalım. Sarımsağımızı da şöyle ortadan sadece ikiye ayıralım. Onu da şöyle soğanlarımızın içine ilave edelim. Sarımsak çok güzel bir tat veriyor, çok güzel bir koku veriyor yemeğimize. Siz de mutlaka elinizin altında varsa sevgili izleyicilerimiz kullanırsanız çok iyi bir netice elde etmiş olacaksınız. Ve şöyle yağımızı koyduk robotumuza. Hemen ne yapıyoruz? Soğanlarımızı iri iri doğramıştık.
Evet usta, şimdi şöyle bir şey ben araya girmek istiyorum.
Şöyle içine ilave yaptık. Buyurun Ayşegül Hanım.
Sarımsakla ilgili neden bunu yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi biz hemen hemen bütün yemeklerimizde, hemen hemen demeyeyim hatta, bütün yemeklerimizde en az 1-2 diş sarımsak kullanıyoruz. Zaten faydalarını saymakla bitiremiyoruz. Başlı başına bir antibiyotik dediğimiz zaman bile kesinlikle neler anlatmak istediğimizi anlayacaksınız.
Deposu evet.
Şöyle bir önerim var benim sizlere. Sarımsağı siz de Abdullah Usta gibi her yemekte kullanacaksanız, kullanıyorsanız ve sürekli bunu soymaktan eriniyorsanız ne yapacaksınız? Topluca 1-2 diş sarımsağı veya fark etmez ne kadar isterseniz onları soyun. Güzel cam bir kaba, şöyle bir kavanoz da olur. Sirkeli suda bekletin. Sirkeli suda bekletip dolaba koyduğunuz zaman o uzun süre Şey olacak, kendini kesinlikle bozulmadan muhafaza edecek. Üzerine biraz da zeytinyağı dökerseniz eğer sarımsağı her yemek yaptığınız zaman çıkartın oradan, güzel güzel yemeklerde ilave edin. Zeytinyağlı, ondan sonra sirkeli suyumuzu da ne yapacağız? Ziyan etmeyeceğiz. Salatalarda, çorbalarda da onu bu şekilde kullanabiliriz.
Evet.
Öyle değil mi usta? Bu pratik bir yöntem.
Aynen öyle. Evet. Aslında güzel bir yöntem.
Hı hı.
Sevgili izleyicilerimiz de mutlaka yapsınlar. Biliyorsunuz sarımsak çok vitaminli.
Tabii.
Kendimizi sarımsaktan mahrum etmeyelim sırf kokusundan diye.
Evet, bir de her zaman da şimdi soymak, hazırlamak biraz böyle şey yapabilir, erinebilirler. Ama toplu bir kere soyacak, sirkeli suda, üzerine de biraz zeytinyağı dökecek. Güzel böyle cam bir kapta dolaba koyacak, istediği kadar orada muhafaza edecek.
Evet, oradan alıp kullanacak.
Sarımsaklar bittikten sonra da evet o suyu ziyan etmeyecek. Salatada, çorbada, garnitürlerde nerede isterse kullanabilecek.
Evet. Şöyle aslında sarımsağın yararı çok Ayşegül Hanım.
Çok saymakla bitiremeyiz. Hakikaten böyle tansiyonu dengeliyor, şekere iyi geliyor, doğal antibiyotik, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Her şeye çok iyi geliyor. Hatta şunu yapabilirler sabahları eğer midelerinde bir rahatsızlıkları yoksa aç karnına uyanır uyanmaz bir tane böyle ilaç hap yutar gibi suyla yutarlarsa çok faydasını görecekler.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle biz neler yaptık bir daha anlatalım size. Önce ocağımıza yağımızı koyduk. Tavamızla beraber güzelce yavaş yavaş ısındı yağımız. Biz de robotumuza önce soğan ve sarımsağımızı koyduk. Yavaş yavaş kavruluyor şimdi. Onlar pembeleşince kadar kavuracağız ama şöyle tavuğumuzu da içine ilave edelim. Sevgili izleyicilerimiz beraber pişsinler. Onlar beraber pişerken biz de şöyle 4 adet patlıcanlarımızı güzelce bir şekilde soyduk, hazırladık. Hemen ne yapalım? Şöyle yağımıza bakalım sevgili izleyicilerimiz. Evet, şöyle yağımız yavaş yavaş ısınıyor ve patlıcanlarımızı içine ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde kızaracak. Şunları şöyle kenara alalım. O yavaş yavaş içine çıkarabiliriz onun Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Şimdi bir yandan tavuğumuz pişerken bir yandan da sevgili izleyicilerimiz patlıcanlarımız yağda kızarırken biz de ne yapıyoruz? Şöyle tekrardan şöyle bir tahtamıza su tutalım. Ve güzel tencerelerimizden bir tanesini tekrardan şöyle alalım. Şöyle ocağımıza koyalım sevgili izleyicilerimiz.
Öyle bir anlatıyorsun ki usta, tencerelerimiz, tavalarımız, robotlarımız, artık izleyenlerimiz özeniyorlar.
<laughs> Evet.
Diyorlar ki ah ah keşke komple mutfakta kullanılan, hakikaten böyle başlı başına kendileri Komple güzel yemek yapan, öyle değil mi?
Evet.
Bu ürünlerden biz de alabilsek diye. Tavamız ve robotumuzu zaten rahat bir şekilde temin edebiliyorlar. Ama tencerelerimiz inşallah yakın bir zamanda Türkiye'de de satışı başlarsa eğer biz duyurusunu yapacağız.
Türkiye'de satışı olacaktır.
Çok istek var çünkü.
Aslında çok kullanışlı, çok pratik. O da çok hızlı yemek yapıyoruz.
Tabii hanımların işini oldukça kolaylaştırıyor.
Evet. Rengarenk olması çok güzel bir insanın içini açıyor.
Tabii. Renkli olması cabası tabii.
Renkli olması insanın içini açıyor ve bir de sevgili izleyicilerimiz yemeğinizi yaptığınız zaman 6 saat fiilen yemeğiniz sıcak kalıyor. Kesinlikle soğumuyor. Kapağını kapatıyorsunuz. Hemen hızlı bir pişim sağlamış oluruz ve de geç yemeğinizin soğumasını engelliyor.
Tabii. Uzun süre yemeği sıcak muhafaza ediyor.
Onun için uzun süre fazla
Yani bu süre ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık 6 saat.
6 saat.
Ne demek 6 saat ya? Ne demek usta? Söyle bakalım. Uzun bir süre demek.
Ne demek? Uzun süre günün evet hemen hemen yarısına denk geliyor.
<laughs> Tabii.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz tenceremizi koyduk. İçine yağımızı ilave yaptık. Ve şöyle ne yapıyoruz? Unumuzu da içine ilave edelim. Şöyle güzel bir beşamel sosumuzu hazırlayacağız.
Beşamel sos. Evet, un ve yağ görünce ben hemen zaten artık beşamel sos tamam diyorum.
Aklınıza o geldi.
Beşamel sos hazırlıyoruz. Güzel olacak inşallah.
Evet, şöyle yavaş yavaş unumuzu kavuralım. Bir yandan patlıcanlarımız kızarıyor. Biz de şöyle güveçlerimizi, 5 adet güvecimizi alalım. Şöyle yanımıza. Evet.
Çok güzel. Güveçlerimiz de hazır.
Tavuklarımız ne alemde Ayşegül Hanım?
Tavuklarımız şu an yavaş yavaş pişmeye başladı. Soğanlarla beraber ne yapıyoruz? Güzelce kavuruyoruz onları da.
Kavuralım. Şöyle güzelce kavrulsun. Aslında biz ne yapabiliriz? O kavrulurken kapağını da kapatabiliriz Ayşegül Hanım. Kendi buharıyla pişmesi sağlamak için.
Tabii daha çabuk, daha çabuk pişmesini sağlarız. Evet.
İsterseniz siz ne yapın? Tuzunu, baharatını ayarlayabilirsiniz Ayşegül Hanım onun.
Evet, şimdi mi ayarlayalım?
Evet, şimdi ayarlayalım.
Tamam, o zaman ayarlayalım bakalım.
Evet. Şöyle.
İri iri doğradığımız soğanları, 2-3 tane, 2-3 diş sarımsağımızı da robotumuzun tepsisine koyduktan sonra güzel bir şekilde kavurmaya başladık. Sonrasında yine iri iri böyle tavuk göğsümüzü kemiksiz bir şekilde doğradık. Onu da ilave ettik. Ben şöyle bir kaşık alacağım. Evet ve şimdi ne yapıyoruz? Tuzumuzu, baharatlarımızı ayarlıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Çok tuz ilave etmiyoruz çünkü neden?
Evet, çok fazla içine ilave yapacağım.
Diğer yemeklerimize, diğer malzemelerimize de tuz ilave edeceğiz.
Evet.
Karabiberimiz nerede usta?
Karabiberimiz hemen burada.
Evet. Şöyle biraz da karabiber.
Evet.
Bu arada ben şimdi bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum usta. Soğanları görünce aklıma geldi. Yemeğimizde soğan var, tavuğumuzda soğan var. Ama bununla ilgili size bir püf noktası vereceğim. Bazen şimdi biz ne yapıyoruz? Tavuğu haşlayıp tavuk suyundan da yemek yapabiliyoruz. Sulu yemekler yapıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Tabii haliyle şimdi sulu olacağı için de içerisine böyle bu şekilde çok miktarda soğan veya hiç soğan koymuyoruz.
Ve biraz tavuğun keskin bir kokusu var. Öyle değil mi? Biraz rahatsız ediyor bizi. Tavuk kokusundan rahatsız olanlar için, keskin bir koku duymamak için ne yapacaksınız? Tavuğunuz haşlanırken sulu yemek yapacaksanız eğer, şöyle yine bir adet soğanı dörde ayırıp haşladığınız suya eğer koyarsanız veya tavuklarınızı kavurduğunuz zaman kesinlikle tavuğun o kokusunu duymayacaksınız. Bu da önemli bir ayrıntı.
Evet, soğan ve havuç Ayşegül Hanım ona çok güzel bir tat veriyor. Hatta bir tutam, evet, bir tutam maydanoz da atabilirler.
Tabii tat ve tavuğun kokusunu alıyor.
Evet, şöyle biberlerimizi de doğradık sevgili izleyicilerimiz. Biberlerimizi de şöyle içine ilave edelim. Ve güzelce bir şekilde pişime devam edecek yemeğimiz. O pişerken bir yandan patlıcanlarımız kızarıyor. Bir yandan da şöyle unumuz hemen hemen kavruldu. Şöyle unumuzu kavurduktan sonra sevgili izleyicilerimiz
Evet, biberlerimizi ilave ettik.
şöyle çok hafif biraz karabiber atıyoruz.
Şöyle robotumuzun da kapağını kapatalım. Tavuğumuz, yemeğimiz güzel bir şekilde ve çabuk pişsin.
Evet, şöyle beşamel sosumuzu karabiberimizi attık sevgili izleyicilerimiz. Ne yapıyoruz? Şöyle sütümüzü içine ilave yapıyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde karıştırıyoruz. Koyu bir kıvam almasını bekliyoruz ve şu anda koyu bir kıvam aldı. Biraz daha suyla açabiliriz. Evet. Çok fazla koyu olmayacak sevgili izleyicilerimiz. Kıvamını kendimiz ayarlayabiliriz. Şöyle sonradan da tuz alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Tabii.
Şöyle zaten biz tavuğumuza tuzumuzu, baharatlarımızı veriyoruz. Tekrardan ne yapıyoruz? Şöyle beşamel sosumuzun içine de tuzumuzu veriyoruz. Hemen zaten kaynadı şu anda. Evet. Çok fazla tutmaya gerek yok ocakta. Şöyle hemen beşamel sosumuzu alıyoruz ocakta ki soğusun sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir kenara aldık. Patlıcanlarımız da yavaş yavaş kızarıyor. O kızarırken patlıcanlarımız tekrardan şöyle 2 adet domatesimizi de alalım. Evet. Şöyle.
Evet, patlıcanlarımızı alıyoruz. Çok yakmaya gerek yok, öyle değil mi?
Gerek yok Ayşegül Hanım.
Neden? Çünkü fırınlayacağız bir de. Fırınlayacağımız için yemeğimizi aşırı yakmayalım. Zaten çok yaktığınız zaman da ne olacak? Patlıcanın tadı değişecek.
Acılaşacak, daha bir acılaşacak. O yüzden hemen böyle hafif rengini aldıktan sonra yağımızdan patlıcanları alıyoruz. Aldığınız tabağın altına peçete sererseniz eğer, biraz biliyorsunuz patlıcan yağı seven bir sebze, öyle değil mi?
Sebze, evet.
Yağ çektiği için de bu şekilde yaparsanız eğer peçeteler yağını alacaktır patlıcanın. Evet. Ve devam ediyoruz kızartmaya.
Şöyle domatesimizi de koyduk sevgili izleyicilerimiz. Domateslerimizi de ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir şekilde tavuklarımızı bir karıştıralım. Evet.
Ustamızla beraber tabii ki. Evet, şöyle patlıcanlarımızı almaya devam ediyoruz.
Evet. Siz patlıcanları yavaş yavaş kızartırken bize ne yaptık? Güzelce bir şekilde robotumuza tavuklarımızı kavurduk. Soğanlarımız, sarımsağımız, domatesimiz, biberimiz, bol baharatımız sevgili izleyicilerimiz içine ilave ettik. Şu anda yemeğimiz hazır bir şekilde. Yemeğimizi hazırladık, tavuklarımızı hazırladık şu anda. Şimdi sıra geldi diğer işlemlere, neler yapacağız? Şöyle sevgili izleyicilerimiz, yemeğimizin daha güzel olması için şimdi yemeğimizi şöyle ben hemen robottan alıyorum tavuklarımızı. Şöyle çok fazla da tutmanıza gerek yok. Zaten fırında da pişeceği için.
Evet, çok pişirmiyoruz, öyle değil mi usta? Tamam.
Evet, şöyle alalım. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi yemeğimizi aldık şu anda. Hazır bir şekilde. Şöyle bir tane de tabağımızdan alalım. Evet. Şöyle bir çorba kasemize alsak da yeterli olacak.
Evet, o zaman şöyle yap. Harika bir yemek hazırlıyorduk. Güveçte tavuk sarma yapıyoruz sizlere. Neler yaptık şöyle bir daha hatırlatalım sizlere. Patlıcanlarımız bakın güzel bir şekilde kavruldu. Tavuğumuzu robotumuzun tepsisinde hazırladık. Güzel böyle soğanlı, domatesli, biberli. Şimdi de ne yapacağız? Sıcak sıcak sarmaya başlayacağız yemeğimizi.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerim sağ olsun şöyle Ayşegül Hanım bize anlattı.
Evet, ustaya dönüyoruz.
Nereye yaptığımızı bir daha anlatalım. Önce tavamızı koyduk ocağımıza. Patlıcanlarımızı bir güzel kızarttık. Patlıcanlarımızı kızarırken biz de ne yaptık? Robotumuzun içinde, tepsisinde önce soğanlarımızı kavurduk sarımsaklarımızla beraber. Ondan sonra tavuklarımızı içine ilave yaptık. Ve tavuklarımız güzelce bir şekilde kavruldu.
Evet.
Ondan sonra baharatımızı attık. Baharatımızı attıktan sonra domatesimizi, biberimizi içine ilave yaptık. Ve bir yemek kaşığı salçamızı içine ilave yaptık. Biraz da su içine ilave ettik. Ve güzelce bir şekilde bu malzemelerimizi içine ilave ettikten sonra bir 5 dakika daha kaynadı. Ve tavuklarımız hazırlanmış oldu sevgili izleyicilerimiz.
Evet, şöyle iri iri tavuklarımızı, koca koca tavuklarımızı ne yapıyoruz?
Şöyle, evet. Şöyle hemen alıyoruz. 2 tane patlıcanımıza şöyle bir sardıktan sonra güvecimizin içine hemen koyuyoruz.
Evet, şöyle bir artı şekli yapıyoruz, öyle değil mi?
Evet, şöyle hemen
Evet.
Bir çorba kasesi olsa sevgili izleyicilerimiz şöyle içine koyabilirsiniz.
Evet.
Hem şöyle kapanması da çok güzelce hem de sizi yormamış olacak. Çünkü patlıcanlar sıcak olduğu için şöyle ben bile tutarken zorlanıyorum.
Evet, tabii ne yapsınlar?
Siz de
Onlar biraz soğutabilirler. Bizim burada vaktimiz olmadığı için biz böyle sıcak sıcak hemen yapmak zorundayız.
evet
O yüzden ustanın dediği gibi kaseyle daha rahat olur.
daha rahat bir şekilde yapabilir.
Olmasa tabakla olur veya yine ekmek tahtasıyla, hiç fark etmez. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde şöyle bakın sarıyoruz. Ters çevirip güveçten içine koyuyoruz.
Şöyle hemen koyuyoruz. Şöyle
Usta sen birer kişilik böyle porsiyon şeklinde hazırlıyorsun.
güveçlerimizi.
Bu da ayrıca güzel bence.
Evet, bu sevgili İsmail'e, bu Tolga'ya. Oktay'a bilmiyorum bugün verir mi vermeyeyim diye düşünüyorum. Oktay'ıma. İsmail 3 tane mi istiyor?
İsmail 3 tane istiyor.
Evet. Şu buraya.
O zaman şöyle usta şöyle yapalım.
Evet Ayhan'ıma.
İsmail'e büyük bir tencere çıkar istersen.
Sizden rica etsem güveci alabilir miyim? Çok güzel söylediniz. O zaman güveci alayım. Sevgili İsmail, biz seni çok seviyoruz kardeşim. Şimdi bak, senin için özel güveç yapacağım. Bak özel, büyük, kocaman bir güveç hazırlayacağım.
Evet, şöyle görüyor musun İsmail? 3 tane, hatta bir tane benden olsun, 4 tane.
Tamam.
Şu büyük güveç senin olsun, tamam mı? Evet. Büyük güvecimizde de evet.
Bir güvecimiz de İsmail için yapalım o zaman. Sevgili
Hepsini, geri kalanın hepsini sarıyorsun İsmail'e usta.
Tamam. O zaman sarmaya da hiç gerek yok Ayşegül Hanım.
Hadi bakalım.
Şöyle tavuklarımızı ne yapalım?
Dibine patlıcanları dizelim istersen.
Tabii öyle yapacağız. Biraz suyumuza koymamız lazım ki patlıcanlar yapışmasın diye.
Tamam.
Şöyle hemen ne yapıyoruz dibine sevgili şöyle patlıcanlarımızı şöyle eğer büyük güveçte de yapmak istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz.
Evet. Hem dibine sarın, ortasına da tavuğu koyalım. Üstüne de bir iki tane bırakalım. Onu da kapak yapalım.
Evet, bu kime geldi? Sevgili İsmail'imize.
İsmail'e. Tamam, hadi bakalım.
Şöyle İsmail, bu senin. Hemen programdan sonra alabilirsin. Şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi kalan malzemenizi de böyle hemen ayarlayabilirsiniz. Evet. Maşallah biz de 20 kişilik yapmışız Ayşegül Hanım.
<laughs> Ya ama İsmail 3 tane yiyecekmiş, baksana.
Değil mi? Çok yapmışız. Evet, İsmail 3 tane yese bile yine biz fazla yapmışız.
Tam 3 kişi. Burak 4, sen 5. Ben kendimi bugünlerde saymıyorum. Yemek yiyemiyorum usta ya.
Bugünlerde kendinize
Merve kaç tane istiyor? 6 tane. Usta zaten yemek Merve ile İsmail anca yeter.
iyi o zaman onlara şey yapalım, verelim. Şöyle sevgilicilerimiz domatesimizi, biberimizi, soğanlarımızı şöyle alalım. Bunları da kesinlikle israf etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle onları da güvecimizin içine koyalım. Gördüğünüz gibi sevgili çok fazla bir paraya gerek yok. Şöyle ufak tefek cüzi rakamlarda da çok güzel yemekler yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Yeter ki yapmak isteyin, yeter ki hazırlamak isteyin. Çok güzel şeyler de böyle yapabilirsiniz. Ben şöyle güveçlerimizin içine sevgili şöyle hafiften biraz tavuğumuzun suyunu da koyuyoruz.
Evet, tavuğumuzun suyundan.
Evet. Buna da aynı şekilde şöyle.
Tabii şimdi ufak ufak güveçleriniz var. Makineye atıyorsunuz. Gerçi bunu ben söylemiştim. Bir daha hatırlatayım usta, müsaaden olursa.
Tabii.
Güveçleriniz çatlarsa ne yapacaksınız? Üzüleceksiniz. Biz hanımlar biraz böyle hani mal için değil ama biraz böyle bir gönül bağı kuruyoruz maalesef eşyalarımızla. Ve mutfakta özellikle kullandığımız gereçlerle güveç de bunlardan birisi olabilir. Çatlarsa hiç üzülmeyin. Ay işte atacağım, yenisini alacağım, nereden bulacağım diye. Hemen ne yapıyorsunuz? Güzel bir tencerenin içine sütü koyuyorsunuz, ısıtıyorsunuz ve hafifçe böyle güveci sütün içerisine batırıyorsunuz. Şöyle bir kaynıyor. O kaynadıktan sonra biraz bekletin içerisinde. Beklettikten sonra göreceksiniz ki güvecinizde çatlak kalmamış. Böyle o süt, kaynayan süt çatlakları kapatmış.
Evet. Bu güzel bilgiden sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle güvecimize gördüğünüz gibi tavuklarımızı koyduk. Domateslerimizi, sosumuzu, biberimizi de koyduktan sonra şöyle kalan patlıcanlarımızı tekrar güvecimizin üzerine gelecek şekilde güzelce bir şekilde şöyle kapatalım. Şimdi malzemelerimizi de kapattıktan sonra hemen şöyle hop beşamel sosumuz da hazırdı zaten.
Evet, harika görünüyor. Evet, beşamel sosumuz vardı.
Onu şöyle bir alalım sevgili izleyicilerimiz. O çok güzel bir renk verecek, çok güzel bir görüntü verecek. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle kepçemizde şöyle patlıcanlarımızın üzerine gelecek şekilde sevgili izleyicilerimiz siz de böyle bolca dökebilirsiniz. Hemen kenara koyuyoruz. Şöyle bir kepçe alıyoruz. Hemen hem tavuğumuzun hem de patlıcanlarımızın üzerine gelecek şekilde gördüğünüz gibi güzel bir
Oo. Peki usta bir şey soracağım. Yumurta sarısı kırdın mı sen?
yumurta sarısı kırmadım Ayşegül Hanım.
Aa, keşke kırsaydık değil mi?
Yumurtaya üzüldüm ben dedim. Niye kırayım ben dedim. Ya dedim kırmayayım ya. <laughs> Bari bugün cuma mübarek gün yumurtayı kırmayalım dedik.
Kırmak istemedin, tamam.
Kırmak istemedik.
Ama isterlerse kırsınlar değil mi?
Biz <laughs> kırıcı insanlar değiliz.
<laughs> Evet.
Aslında farklı bir şey yapacağız. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Ayşegül Hanım? Ben kaşar peyniri getirdim.
Tamam, kaşar peyniri.
Üzerine kaşar peyniri koyacağız.
Tamam, harika, evet.
O da aynı işlemi yapacak.
Yapacak ama kaşar peyniri yoksa sen yapmıştın, çok güzel olmuştu.
Ama
Ne yapacaklar?
evet.
Beşamel sosun içerisine yumurta sarısını, sadece yumurta sarısını beşamel sos hazırlandıktan sonra kırın, güzel karıştırın. Sonra kaşar peyniriniz yoksa da hiç sorun değil. Fırına attıktan sonra sosunuzun üzeri nar gibi kızaracak. Güzel böyle al al olacak.
Kızaracak.
Ve yemeğiniz tabii ki harika ve lezzetli olacak.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi ne yaptık? Güveçlerimizi doldurduk. Büyük güvecimizi sevgili yönetmenimiz İsmail için hazırladık. İsmail'im bu seni kimse karışmıyor.
Evet, küçükler de hepsi de Merve'ye.
Hepsini de Merve'ye vereceğiz.
Ekip bize saldırmasın bize yok mu diye.
<laughs> Yok ya artık biz programda sonra bırakıp kaçarız.
Artık bilmiyoruz. Merve ve İsmail'le muhatap olsunlar. Aynen öyle.
<laughs> Şöyle sevgili izleyicilerimiz kaşar peynirimizi de 200 gram kadar kaşar peynirimizi hemen ne yapıyoruz?
<laughs>
Şöyle rendeleyelim. Evet. Şöyle bol kaşarlı olsun.
Siz eğer kaşar peyniri elinizin altında yoksa ne yapacaksınız? Biraz önce Ayşegül Hanım dediği gibi sevgili izleyicilerimiz şöyle bir tane yumurta sarısını kullanırsanız çok güzel bir renk elde etmiş hem de çok güzel kızarmış olacak. Şöyle hemen üzerine sevgili izleyicilerimiz şöyle bolca kaşar peynirimizi de döküyoruz.
Oh, harika olacak bu ya.
Evet, şöyle güveçlerimizi gördüğünüz gibi şöyle hemen ne yapıyoruz? Şöyle kaşar peynirimizi de,
Evet, şimdi benim manevi teyzem var. Betül teyzem. Buradan onu öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Betül Adak. Ve eşi de tabii ki Bilal abi, eniştem sayılır. O da çok güzel böyle yemek yapmayı seven biri. Zaten gıda işiyle uğraşıyor Tarım Bakanlığı'nda. Değişik değişik yemekler öğreniyor. Şimdi bizleri izliyorsan eğer bak Bilal abicim çok güzel yemek hazırladı ustamız. Bunlar da sana ne yapıyor biliyor musun?
evet.
Herkesin kalbini fethetmek için. Gittiği her yerde böyle güzel güzel yemekler hazırlıyor. Eli boş gitmiyor. Nereye gitse tabii şimdi artık hemen biz insanlarımız da yemeğe düşkün. Kalbe giden yol mideden geçer.
O zaman bizi kaçırmasın. <laughs> O zaman bizi kaçırmasın.
Bunu çok iyi biliyor kendisi. Evet, o yüzden bizleri kaçırmasın. Selamlar gönderiyorum kendisine.
Evet, ben de sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz yemeğimiz hazırlandı. Gördüğünüz gibi beşamel sosumuzu üzerine koyduk. Kaşar peynirimizi üzerine koyduktan sonra ne yapıyoruz? Hemen fırınımıza atıyoruz. 170 derece bir 40 dakika üzeri nar gibi kızarana kadar fırında pişsin.
Ve sonra alacağız.
Ondan sonra alacağız. Şöyle hemen alalım.
Evet. Harika görünüyor. Ben de şöyle ustaya yardım edeyim.
Onları bir tepsi vereceğim ben size Ayşegül Hanım.
Tepsiye mi koyalım?
Tepsiye koyalım daha iyi olur.
Tamam. Tamam.
Şöyle hemen.
Böyle de gönderebiliriz ama değil mi istesek?
Tabii öyle de gönderebiliriz.
Tamam.
Buyurun şöyle.
Gönderiyorum o zaman.
Gönder gelsin Ayşegül Hanım.
Böyle.
Evet.
<laughs> Evet, şöyle o zaman ne yapalım? Tepsimize dizelim. Tabii şimdi tepsimize dizdikten sonra dibine biraz su, değil mi?
Su koymaya gerek yok bunda.
Gerek yok mu? Tamam.
Gerek yok. Şöyle. Hemen alalım. Fırınımıza atalım. O yavaş yavaş zaten kızaracaktır. Hop. Tamam. Evet, şimdi yemeklerimizi attık fırına sevgili izleyicilerim. Onlar fırında nar gibi kızarana kadar pişsin.
Yorgan gitti, kavga bitti hesabı.
Evet, yorganı yakmayın <laughs> birbirimize.
Yorganı yakmayalım tabii.
Sevgili izleyicilerimiz şöyle yemeğimiz çıktı. Şöyle bir kameramız bir göstersin. Ne kadar güzel bir şekilde piştiğini şöyle bir göstersin sevgili izleyicilerimiz. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle güveçlerimiz.
Aman Allah'ım.
Evet.
O ne?
Nar gibi kızarmış üzeri değil mi Ayşegül Hanım?
O ne? Bunlar şimdi hepsi Merve'nin mi?
Hala hepsi Merve'nin bunlar.
Merve, ben seni çok seviyorum. <laughs> Belki bana verir.
<laughs>
İsmail'inki şeyde, fırında o büyük güveç gelecek o.
Hani biraz önce sevmiyordu Ayşegül Hanım.
Hayır, çok seviyorum ben Merve'yi.
He tamam. Yemeği gördükten sonra mı sevmeye başladınız?
Hayır usta, ben her zaman seviyorum Merve'yi.
Tamam o zaman. Şöyle birkaç tane de biber koyalım mı?
Usta şimdi büyük güveci fırından alıyor.
Şöyle bir fırınımızı kapatalım.
Evet. Şöyle büyük güvecimiz de hazır bir şekilde.
Evet. Harika ya. O daha da güzel oldu. Bakın.
Evet.
Neden? Çünkü tavuğumuzun suyunu da ne yapmıştık?
Şöyle bir fırınımızı da kapatalım.
İlave etmiştik içerisine. Şöyle görünüyor mu acaba? Şöyle bir görüyor musun? Evet.
Şöyle bir, evet.
Oo.
Pilavımızı şöyle bir görsün kameramız Ayşegül Hanım.
Harika görünüyor. Ve işte pilavımız.
Gördüğünüz gibi. Evet sevgili izleyiciler, buram buram bak şöyle bir tekrardan açalım. Şöyle kameramız bir girsin şöyle.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz ve afiyet olsun diyoruz.